Acaba Champions 2023 Vandal'a bir rework mi geliyor? Selamlar herkese, sizlere bu kanal içerisinde kaynak olarak verdiğim Kingdom adlı sayfa bu sene Champions 2024'te de Vandal gelebileceğini söyledi ama aynı zamanda kesin olarak bir şeyin olmadığını dile getirdi. Yani ne demeye çalışıyor? Bir Vandal güncellemesi gelebilir. 2023'teki Vandal'a belirli güncellemelerin olabileceğini söyledi. Bunlar da ne aslında şu anlık bilmiyoruz ama benim bu konuyla alakalı bir tahminim var. Geçen sene tasarım dosyaları içerisinden öğrendiğimiz üzere aslında bu Vandal'ın da renk paketleri varmış. Her bölgeye özel bu arada. Amerika'da mesela kırmızı oluyor. EMEA bölgesi Avrupa diyebilirsiniz buna. Yeşil oluyor. İşte Pasifik bölgesi Asya bölgesi yani mavi oluyor tarzında. Bu renk paketlerini ilerleyen zamanlarda kaldırmışlar ama güncelleme içerisinde bunun gelebileceğini ben düşünüyorum. En azından Kingdom bir güncelleme gelirse Champions 2023 Vandal'a bunun olabileceğini söyledi. Şimdi 2024'te de aslında Vandal gelebileceği söylentilerini biraz konuşmak istiyorum. Yani 2024'te de Vandal gelebilir ama şöyle olabilir. Arka arkaya gelecekse 2021'deki beğenilen içeriklerin 2024'te biraz yansımasının olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar 2023 Champions koleksiyonu en fazla gelir elde edilen koleksiyonu olmuş olsa oyuncuların kullanım bakımından ve beğenilmesi bakımından en aşağılarda yazılabilir. Yani 3 tanesi var diyelim burada. Kendisi en aşağıda olur. Birincisi de 2021, ikincisi 2022 olur. Riot da bunu bildiği için kendisi daha iyi bir şekilde getirebilir. Hele ki geçen seneki bıçaktan sonra ve kaynağımızın bunu doğrulamasından sonra ben bu sene Champions'ta böyle sağlam 21 kalitesinde, yani Champions 21 kalitesinde bir koleksiyonu göreceğimizi düşünüyorum. Ama bir yandan da Phantom gelmesi gerekiyor. O konuyla alakalı bir anlaşma yapıldığı da konuşuluyor. Ama şu an için bizim elimizde olan bilgiler bu kadar. Champions koleksiyonu Ağustos başında gelecek. Daha zamanımız da var. Ama Kingdom'un dediğine göre buradaki tasarımlar da bitmiş. Hatta onun içerisinde görseller her şey yapılmış. Koleksiyon hazır durumdaymış. Yani şu an çıksa çıkabilecek durumdaymış ama şu anlık elimizde olan bilgiler bu yönde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Abone olup videoyu like atarsanız da beni desteklemiş olursunuz. Aynı zamanda Discord'da profildeki linkte. Bay bay.